Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir pazar sohbetinde daha sizlerle birlikteyiz. Sevgili Oktay Sığırcı ve Bertan Seven'in katkılarıyla hazırlanan pazar sohbetine çaylarınız ve kahveleriniz hazırsa başlayabiliriz. Bakalım bu hafta neler olmuş, neler bitmiş. Hep birlikte bu haftanın şöyle bir fotoğrafını çekeceğiz her pazar olduğu gibi. Şimdi çaylarınızdan bir yudum daha alıp şöyle güzelce bir arkanıza yaslanın. Dışarısı buz gibi soğuk, en azından ben bu <laughs> videoyu çekerken. Şöyle bu güzel pazar gününün, tatil gününün keyfini birlikte çıkaralım. Ben Affleck'le başlıyoruz. The Flash filminde Batman'i son kez canlandıracağını söylemiş kendisi. Bakalım göreceğiz. Marvel tarafı da Ben Affleck'le bir Daredevil cameo'su için görüşme çabası içindeymiş. Bunu da notlarımıza eklemiş olalım. Geçtiğimiz hafta sizlere The Boys dizisinin 3 Haziran'da Amazon Prime üzerinde gösterime gireceğinden söz etmiştim. Bu habere muhtemelen ilk duyanlardan biriydiniz. Bölümlerin yayın tarihleri de belli olmuş. İlk 3 bölüm 3 Haziran'da Prime üzerinde yayında olacak. Prime Video üzerinde. 10 ve 17 Haziran'da 4. ve 5. bölümler. Herogasm diye bir bölüm var. Arada 24 Haziran'da gelecek. 6. bölüm olarak gözüküyor. 7. bölüm ise 1 Temmuz'da, 8 Temmuz'da da final yapacak. Final demişken bu arada Expanse izleyenler için tabii bu bir final haftasıydı bizim için. Cuma günü yayınlanan Prime Video üzerinde 6. sezonun son bölümü final bölümüydü. Bütün dizinin final bölümüydü. Heyecanla izledim. Güzeldi ama biz o final bölümünden kat kat üst seviyede bölümler izlemiştik Expanse'da. Her açıdan, hem gerek aksiyon gerek heyecan, adrenalin açısından daha çok taze, dumanı üstünde tutuyor. Çok bir şey söylemek istemiyorum ama bence çok daha iyi bir finali hak ediyordu dizi, en azından anlatım şekli itibariyle diye düşünüyorum. Onu da notlarımıza eklemiş olalım. Üzücü bir haber. Sidney Poitier benim çocukluğumun da birçok filmini izlediğim çocukluğumun büyük aktörlerinden biri. 94 yaşında hayata veda etmiş ve tarihteki Oscar kazanan ilk siyahi aktör olarak tarihe adını yazdırmıştı. Toprağı bol olsun diyelim.
Kadrosunda Ryan Reynolds, Mark Ruffalo, Zoe Saldana, Jennifer Garner gibi böyle ağır topların bulunduğu Netflix filmi The Adam Project 11 Mart'ta, yani çok uzak olmayan bir tarihte izleyicilerle buluşacak. Bu film ne diyeceksiniz? Bu bir film, bir bilim kurgu filmi. Fragmanı da yayınlandı. İzlersiniz. Değişik bir bilim kurgu filmi ama yine de notlarımız arasına almış olalım. Bilim kurgu demişken de biliyorsunuz HBO'daki Raised by Wolves dizisinde Şubat'tan itibaren ikinci sezonu gelecek. Meraklı takipçiler için hatırlatayım. Onun da ikinci bir daha uzun bir fragmanı yayınlandı. Merakla bekliyoruz bakalım. Christopher Nolan'ın Universal çatısı altında çekeceği ilk filmi Oppenheimer'la ilgili ki Universal'e geçti biliyorsunuz. Yıllardır Warner Bros'la çalışmasına rağmen artık yeni filmini bu anlaşmazlıklar yüzünden, işte online mi olsun sinemaya mı girsin falan hikayeleri yüzünden Universal tarafında çekecek. Oppenheimer'ın müziklerini Ludwig Göransson yapacakmış. Ludwig Göransson biliyorsunuz Mandalorian ve The Book of Boba Fett dizilerinin de müziklerini yapan, daha önce Tenet'te de birlikte çalıştığı yeni müziğin böyle yeni ve parlak yüzlerinden biri. Çekimler ise Mart 2022 gibi başlaması planlanıyor. Daha önceden de öyle planlanıyordu zaten. Severek izlediğimiz ve takip ettiğimiz Apple TV Plus üzerinde yayınlanan The Morning Show isimli diziden sizlere söz etmiş. İlk sezonuyla ilgili bir de video çekmiştim kanalda. İkinci sezonu da gayet keyifliydi. Yani dizi nasıl çekilir dersi veren bir dizi o da. Showrunner'ı değişmiş ve 3. sezonu onaylanmış, çekimleri başlayacak. Herkes müsait olduğunda. Indiana Jones, kurtulamadığımız, yani bir ömrümüzü yiyen Indiana Jones. Yani 5. filme ne gerek vardı? Yani ne kadar bize ne katacak bilmiyorum. Yani Indiana Jones'un ilk 3 filmi tabii ki çok eşsizdi. Çok unutulmazdı. Çok keyifli izlemiştik Harrison Ford'u vesaire. Hikayeleri çok acayipti. Ben defalarca sinemada izledim. Ama sonra yani bir suyu çıktı gibi oldu. Şimdi artık bir de Indiana Jones 5'te yani neyi anlatacaklar bilmiyorum. James Mangold yönetmeni demiş ki daha çekimler devam ediyor. Bir aya kadar bitecek çekimler. İyi, hayırlısı. Yani eskileri böyle eskiye rağbet olsa bit pazarına nur yağardı diye bir laf vardır. Yani habire ısıtıp şimdi Ghostbusters Afterlife'ı da izledik. Yani video çekesim gelmedi yani. Bir, film kötü. İki, ya eski karakterleri bir şekilde bize gösterdin. Tamam, çok ben hani duygulandım, mutlu oldum. Yeni karakterler üzerinden bir şey anlattın ama çocuklar üzerinden ilerliyor. Daha önceki kadınların olduğu Ghostbusters'ı sildi. O daha güzeldi hani baktığında.
Yani ne gerek vardı? Eğer Ghostbusters evrenini ya da o hikayeyi sıfırlamayı düşünüyorsan baştan güzel, temiz bir hikayeyle önceki bağlantıları keserek veyahut da çok ufak bağlantılarla birbirine bağlayarak toparlanabilirdi. Şimdi yani hani bir sonraki nesle hitap edeceğiz diye garip garip hareketler yapılıyor. Çok gereksiz işler yani. Star Wars haberleri ise şöyle, Book of Boba Fett biliyorsunuz tüm hızıyla devam ediyor. Derin inceleme videoları da ardı ardına geliyor favori kanalımızda. 3. bölümü incelemiştik en son, kaçıranlar kanalda bulabilirler videoyu. Temuera Morrison çeşitli röportajlar veriyor. Gelecek olan, yani ileriki bölümlerde göreceğimiz aktörlere dair bir bilgi veremem ama çok renkli böyle kötüler, villainlar gelecek falan gibi bir açıklama yapmış. Bu da tabii ki Cad Bane'e işaret ediyor ki inceleme videosunun sonunda da bu gelmesi olası karakterlerden bahsederken onun da adını söylemiştim. Bir de bir fotoğraf yayınlandı. Sanırım Güney Amerika tarafında yapılan bir kolaj, böyle bir sahne görüntüsü gibi bir şey. Orada Cad Bane'i görüyoruz. Boba Fett'in tahtında falan. Yani bilmiyorum, bakalım göreceğiz. İlginç olacaktır. Bu arada Boba Fett'in aslında bunu inceleme videosunda söylememiz gerekiyordu ama ben hem dikkatimden kaçmış hem de sonradan ortaya çıkan bir detay oldu. İkinci bölümde bu Boba Fett'in işte Gaffi sopasını yaptığı sahnede görülen o kare, yani sahne 1975'te Ralph McQuarrie tarafından çizilen bir konsept çizimin birebir aynısı kullanılmış. Yani Jon Favreau ve Dave Filoni'nin işte bu işlerin içinde olmasının da böyle bir güzelliği var. Çeşitli dönemlere ve kişilere saygı duruşu amacıyla küçük şeyler serpiştiriyorlar eserin içine ve bu da gerçekten çok keyif katıyor. Tamamen dikkatimden kaçmış. Ben de görünce çok, öğrenince çok keyif aldım. Ambulansımız da geçsin. Geçmiş olsun diyelim. <laughs> Yani çok iyi detaylar. Birçok detay çok iyi. Ama son bölümde ufak tefek böyle mız mız mızlıklar yaptık yani. Hani. Yine Boba Fett'le devam ediyoruz. Tabii çok gündemde. Temuera Morrison aynı zamanda kendisinin bir ihtimal Obi-Wan Kenobi dizisinde Kaptan Rex olarak görülme ihtimaline dair bu çok hani güzel, yeni ve heyecan verici olurdu gibi bir açıklama yapmış ama ser vermiş, sır vermemiş. Aynı zamanda özellikle Kaptan Rex'i düşündüğünü biraz bana benziyor diye tanımlamış. Öte yandan Commander Cody vardı biliyorsunuz klonlarda. Bu Bunlara ne oldu? Bunlarla ilgili hiçbir bilgi yok. Bunlarla ilgili işte böyle çeşitli cameo'lar falan ve onlara ne olduğuna dair bilgiler, bu yapılacak spin-off diziler içinde yer almaları gayet heyecanlı ve yeni bir şey olurdu falan gibi açıklamalar yapmış. Tabii ki buradan çıkarımlar yapılıyor. Yani bu adam işte Boba Fett'in haricinde Commander Cody ve Kaptan Rex rolleriyle de cameo'lara girecek mi diğer dizilerde diye. Bu arada Knight of the Old Republic oyunuyla ilgili bu yıl çıkacak diye bir arkadaş bana sosyal medyadan mesaj atmış ama bu yıl çıkmayacak büyük ihtimalle. Yani bu yılki Star Wars yayınları listesi içinde yok. KOTOR biliyorsunuz, KOTOR diyelim. Bir de yeni türden bir oyun şekliyle gelecekmiş, içinde barındıracakmış. God of War tarzı bir oyun sistemiyle oynanabileceğine dair söylentiler var. Biliyorsunuz turn-based savaşlar vardı orada, sıralı savaşlar. Bunu tabii bu haberi hazırlarken ben Knight of the Old Republic oyununu neden sıkılıp bıraktığımı daha başında ve sonrasında hiç oynamadığımı hatırladım. Turn-based bana göre değil, real time olmalı her şey. Onun yüzden bu yeni gelen oyun modu %100 bana hitap edebilir. Turn-based şeyler beni acayip sıkıyor. Strateji falan çok severim ama real time olursa. Turn-based, yani çok böyle inanılmaz çekici bir şey olması lazım o turn-based kafasına girmem için. Bir hamleni yap, bekle falan. Satranç oynarım daha iyi yani. Bu arada Mandalorian'ın 3. sezonunun çekimlerinin durdurulduğuna dair haberler vardı. Covid protokolleri yüzünden yine bir gecikme olup bir sonraki yıla ertelenmesi gibi bir durum vardı ama 3. sezon bugün, yani bu videoyu çekmeden hemen önce gelen bir habere göre 3. sezon çekimleri normal planına, programına göre başlamış durumda ve devam ediyor diye bir açıklama geldi. Orada durumlar karışık tabii. Covid protokolleri dizi ve film setlerini çok fazla ilgilendiren mevzular ve bu ara Omikron, yani bir arkadaş da demiş yani Covid'den bahsetmesen olmaz mı pazar sohbetlerinde tadımız kaçmasın, ama hayatımızın içinde yani işte yani ne yapayım şimdi? Hepimizin içinde. Neyse. Bu nedenle çekimler aksıyor, aylarca atabiliyor bazen. Hani arka arkaya Covid vakaları yüzünden. Ama Mandalorian'ın etkilenmeyeceğine dair yeni bir haberler geldi. Bakalım göreceğiz. Öte yandan da Disney boş durmuyor. Bu spin-off dizilerin tabii hayranlar tarafından çok sevildiğini fark edince Disney durur mu? Oraları eşelemeye devam ediyor. Katee Sackhoff'un başrolünü oynayacağı bir Bo-Katan spin-off dizisi üzerinde çalışıldığına dair ve bunun Mandalorian'ın 3. sezonundan sonra gelebileceğine dair söylentiler ortaya yayıldı.
Ateş olmayan yerden duman çıkmaz diyerek ben sizinle paylaşmış olayım. Zaman gösterecek ama bir Bo-Katan dizisini ben izler miyim? İzlerim. Yani bu dizileri şöyle izlerim. Eğer bu Favreau Filoni kafasıyla devam edecekse, mesela şimdi Obi-Wan'ı göreceğiz. Obi-Wan'da onlar yok. Nasıl bir dizi olduğunu, eğer o Kathleen Kennedy ve onun tayfası tarafından ortaya konan dizi bize Mandalorian ve Book of Boba Fett'teki tadı vermezse orada sıkıntı çıkar. Yani çok net belli bu. Çünkü şimdi insanlar gördü, alıştı, hoşlanıyorlar. Ufak tefek kusurları olsa da iyi diziler. Bu nedenle Bo-Katan dizisi, işte Ahsoka dizisi falan bunlara okeyim çünkü Star Wars'un işte açık kalmış taraflarını örterek gidiyorlar. Bunlar edebi yayınlarda genellikle yapılıyor. Yani işte yazılan kitaplarda, genişletilmiş evrende, işte Canon'dur, Legends'tır, şunda bunda. Bu bizim filmlerde izlediğimiz ve arkasında soru işareti olarak, aklımızda soru işareti olarak kalmış detaylar o kitaplardaki hikayelerde ya da çizgi romanlarda falan çözülüyor. Ama bunu görsel olarak ekrana taşıdığınız zaman daha etkili oluyor. İşte en son Book of Boba Fett'te görüyoruz. Tusken'ları aşağılık bir grup yağmacı olarak bilirken Tusken'larla duygusal bir Tusken kum adamlarla duygusal bir bağ kurmamızı sağladı dizi. Rancor'un vahşi bir insan yiyen böyle hatır hutur bir canavar olduğunu falan düşünürken aslında son derece duygusal hayvanlar olduğunu ve sahiplerine ne kadar bağlı olduğu gibi böyle minik minik küçük küçük tatlı tatlı detayları böyle vererek bizleri memnun ediyor. O yüzden bu tip dizilerin işte Bo-Katan geliyor mu? Gelsin abi. Bize bir şeyler verebilecekse gelsin ama dümdüz böyle işte düz Disney kafası tam tum bir şey olacaksa da o da onun da tadı olmuyor tabii. Daha öyle bir şeyle karşılaşmadık. Bakalım. Ben o yüzden Obi-Wan'a ekstra rafine böyle bir merak içerisindeyim. Çünkü orada göreceklerimiz bence Star Wars, bu spin-off diziler vesairelerin geleceğini şekillendirecek biraz da diye düşünüyorum. Ahsoka dizisinin çekimlerine gizli bir şekilde başlandı ve arka tarafta işte bazı sahneler çekiliyor diye haberler geliyordu. Ama Ahsoka dizisinin çekimlerine başlanmamış sevgili arkadaşlar. Daha önce planlandığı üzere Mart ayında başlayacakmış çekimler. Bu haberler boşa çıkmıyor diye düşünüyorum. Star Wars'la ilgili bir şeyler çekiyorlar. Ya test çekimi olabilir, başka bir şey olabilir. Bu söz ettiğimiz dizilerin ön çekimleri vesaire test çekimleri olabilir. Bilemiyorum ama bir şey var, bilmiyorum. Belki Boba Fett'e eklenecek sahneler falan vardır. Yani bilmiyorum. Bir şeyler dönüyor bir stüdyolarda <laughs> ama göreceğiz bakalım.
Star Wars haberlerimiz bu şekilde. Tabii bütün bu içerikleri nereden seyretmemiz gerekiyor? Disney Plus üzerinden. Disney Plus Türkiye'de var mı? Yok. Ama artık Türkiye pazarına girmek üzere ve hızlı bir giriş yapmayı planlıyor Disney Plus. Gelen haberlere bakılırsa. Öncelikle Ağustos ayında Türkiye pazarına giriş yapacak diye haberler geldi. Ama benim kendi şahsi duyumlarıma göre Disney Plus Nisan ayı gibi duyurulup Mayıs ayı gibi belki bir silent launch diyeceğimiz böyle hani sessiz sedasız Prime Video gibi dün duyurduk bugün açıldık falan kafasında gibi bir Türkiye'ye giriş yapabilir. Fiyatının 29.90 gibi olacağı söyleniyor. Dedikodular var. Daha yüksek fiyatta yani ben 50-60 bandına kadar okeyim. Ama onun üstündeki fiyatlar Disney Plus için çok fazla gelecektir. Özellikle ekonomik olarak şu an herkesin böyle cebinde akrep dolaşırken hepimiz dişimizi sıkıyoruz. Her şey çok pahalı. Enflasyon aldı başını gitti. Onun üstündeki fiyatlar zor olur. Ama 29.90'lık bir fiyatla girecekse Disney Plus koşa koşa da alınır. Çünkü onun içindeki içeriklerin hani keyfi büyük. Dublaj çalışmaları bir yandan devam ediyor. Gördüğümüz kadarıyla sosyal medyada paylaşılan bilgilere bakınca, fotoğraflara falan. Aynı zamanda 8 proje birden Türkiye'de yürütmeyi düşünüyorlar. O3 Medya'dan Engin Akyürek ve İrem Helvacıoğlu'lu Kaçış'ı almışlar. Aras Bulut İynemli Atatürk dizisi olacaktı, zaten söz etmiştim sizlere. Medyapım, OGM Pictures, MF Yapım'dan yeni projeler satın almışlar. Ay Yapım'dan Can Yamanlı diziyi alıyorlar. Ondan da söz etmiştim. Ne alaka demiştik. Halit Ergenç, Şahan Gökbakar, Hande Erçel ve Pınar Deniz'le de anlaşmış şirket. Bunlarla da içerik üretecekler ve bununla yetinmeyen platform Pınar Bulut'un da arasında olduğu Türkiye'nin en başarılı senaristlerini de ekibine dahil etmiş. Yani Netflix gibi değil, böyle bayağı haldır huldur çok lokal bir şekilde girecek gibi gözüküyor Disney Plus. Bu da beni çok şaşırtıyor çünkü. <laughs> Çünkü çok değişik yani. Diğer işte mesela işte Amazon Prime'da geldi, Netflix'te geldi. O da yerli içerikler üretiyor ama nadir üretiyor yani. Ürettiği içerikler fena değil ama yani ortalama. Bunlar böyle haldır huldur girecekler anladığım kadarıyla. Öte yandan Warner Media'da HBO Max'in Türkiye'ye geleceğini duyurmuş. Onunla ilgili işte tarihleri çok tahmin edemiyoruz ama bu yıl bitmeden belki girebilir. HBO Max tarafının fiyatlandırması da nasıl olacak? Tabii bunlar önemli. Yani fiyatlardan söz ediyoruz da böyle, çünkü niye? Netflix var, Amazon Prime var. Mesela bende. Spotify var, aile.
Efendime söyleyeyim ne var başka? Digiturk var zaten, hani maçlar bilmem ne komple kucaktayız. Bunun üstüne HBO Max ve şeyi de eklersek Disney Plus'ı, hadi bizim hadi YouTube kanalım falan var ama normal sokaktaki insan için çok fazla. Yani bunlardan birini seçmek zorunda kalabilir, sadece birini, belki hiçbirini bile alamayanlar olabilir. O nedenle fiyat politikasının gerçekten çok önemli olduğunu düşünüyorum. HBO Max'in de yine 20-30 lira bandının üstüne çıkmaması dileğim. Yani bilmiyorum, daha da ucuz olabilir tabii. Daha ucuz olursa daha iyi olur. Öte yandan çoğu HBO yapımı da Oktay özel bir not olarak belirtmiş. Beyin üzerinde kalkmış ki ben bunu hafta başında fark etmiştim. Bir arkadaş sosyal medya üzerinden mesaj atıp sormuş. Bu Succession'ın 3. sezonu okey ama ilk 2 sezonunu nereden izleyeceğiz diye dedim Digiturk'te var. Bir baktım ki Digiturk'te yok. Digiturk ilk 2 sezonu kaldırmış. Başka bir takım dizileri de kaldırıyor ve önümüzdeki günlerde kaldırmaya devam edecek. Çünkü HBO Max artık giriş yapacak ve kendi içeriklerini kendi pazarlayacak tabii ki. Bunlar Türkiye'de olan olaylar. Sene sonunda gelebilirler demiş Oktay. RTÜK'te tabii yayın lisansı falan da alınması gerekiyor ama HBO Max ve Disney Plus'ın Türkiye'ye girişi kesinleşti gibi. Artık darısı diğerlerine. Paramount Plus bilmem ne falan gelir. Orada da Star Trek'ler var diye basarız parayı. Hiç yani makarna yoğurt, makarna yoğurda talim edip bütün gün dizi, film falan izleyeceğiz herhalde. Şu anda maddi mevzular ne yazık ki hep ön planda. Çünkü hani bu bir çeşit keyif ya. Ama yani televizyonda diyorsunuz, televizyonda da bir şey yok be abi. Hiç olmazsa bunu her platformda izleyebiliyorsunuz. Cep telefonundan, tabletten, notebook'tan falan. Neyse. Disney Death on the Nile filmi için, Nil'de Ölüm filmi için karakter posterleri yayınlamış. Filmin cinsel istismar iddialarına karışan başrolü Armie Hammer'ın bulunduğu karakter posteri ise yayınlanmamış. Bir zahmet de yayınlanmasın. Filmin vizyon tarihi bu iddialar yüzünden ertelenmişti. Bakalım o ne olacak? Yani filmi yayınlayacaklar anladığım kadarıyla ama Kevin Spacey biliyorsunuz film tarihinden silindi bu olaylar yüzünden. Armie Hammer'ın da silinmesinde bir mahsur görmüyorum. Herkes mümkünse uçkuruna sahip çıkacak abi. Böyle bir dünya yok. Doctor Strange in the... <laughs> Sert mi oldu biraz pazar pazar. Ama öyle yani. Yani bu işte kadına şiddet, yani şiddetin her türlü, kadına diye ayırmıyorum aslında. Herkese şiddet, hayvana şiddet özellikle beni deli eden. Vesaire işte bu tecavüzdür bilmem nedir. Yani bunların affedilebilecek tarafı yok yani. İnsanların kendini bir şekilde tutması gerekiyor. Böyle bir dünya yok yani istediğinizi yapabileceğiniz. Çok ünlü aktörüm o.
Yani neyse. Doctor Strange in the Multiverse of Madness'ın da reshoot'ları vardı biliyorsunuz. Yeniden çekimleri. Hem bazı sahneler yeniden çekilecekti, işte eklenecek sahneler falan olacaktı. Onunla ilgili de bu çekimler, aktörler çağrıldı falan filan. Çekimler tamamlanmış. O da post prodüksiyona doğru yol alan eserler arasına girmiş. Denzel Washington'ın çok sevdiğimiz, özellikle ilk bölümünü çok beğendiğimiz The Equalizer filminin 3. bölümünün çekimleriyle alakalı sanatçı da kendisi de onaylamış. 3. bölümü önümüzdeki yıl çekimleri başlayacakmış. Görelim bakalım. İkinci bölüm ilki kadar iyi değildi ama. İyi değil. Shadow and Bone diye bir dizi vardı Netflix'te. Çok da eleştirilmişti. Ben de bir iki bölüm izleyip falan deyip bırakmıştım. Ama sevenleri var. Meraklısı için ikinci sezonun çekimleri de geçtiğimiz günlerde başlamış arkadaşlar. Yine Netflix'ten bir haber. Red Notice için aynı yönetmen ve az kadronun alacağı birden fazla devam filmi planlıyormuş Netflix. 200 milyon dolarla Netflix'in en yüksek bütçeli filmiydi Red Notice. Ama aynı zamanda da en çok izlenen filmi olmuş. 364 milyon 2 saatlik izleme ile. Wow. Javier Bardem de Dune'un ikinci bölümünde, Dune filminin istediği tek şeyin bir kum solucanına binmek ve onu sürmek olduğunu <laughs> belirtmiş. Denis bana yapmaya çalışacağını söyledi diye. Yani Denis abi de bak söz vermiş Javier Bardem'e. Sana bir kum solucanı sürdüreceğiz falan diye. Kitaplarda oluyor. Stilgar Paul'a bu devasa hayvanların güçlerini kullanmak için nasıl evcilleştireceğini öğretiyor demiş. O nedenle ikinci bölümde, Dune'un ikinci bölümünde bir kum solucanı sürerken görürsek Javier Bardem'i bu pazar sohbetini hatırlarsınız. Çünkü ilk önce biz haber verdik. <laughs> Öte yandan çekimleri tamamlanan ve post prodüksiyon aşamasına giren bir başka filmde Aquaman 2 oldu arkadaşlar. Onun da artık vizyon tarihinde gelmesini bekleyeceğiz. Doya doya bir pazar sohbeti geçirdik diye düşünüyorum. Her <laughs> setten, her platformdan haberlerimiz oldu. Star Wars haberlerimiz de vardı bol bol. Böylelikle bu haftayı toparlıyoruz. Haftanın fotoğrafından ziyade bayağı böyle geniş çaplı bir röntgenini çektik, tomografisini çektik diyelim. Darısı önümüzdeki haftanın başına diyoruz. Diyecek bir şey yok. Bir aksilik olmazsa önümüzdeki hafta yine birlikteyiz. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay.